Herkese merhabalar, Eğitim Tube'a hoş geldiniz. Bugün sizlere mikrofonunuzdan çıkan sesi nasıl daha kaliteli bir hale getirebileceğinizi anlatacağım. Ee, tabii ki bu kayıt halinde olduğunuz zaman geçerli olacak. Yani bir video kaydettiğinizde e, bu videodaki sesinizin nasıl daha iyi bir hale gelebileceğini, bunu nasıl yapabileceğimizi bu videoda sizlere anlatacağım. Ee, bu videoda Audacity programını kullanacağız. Audacity programıyla sesimizi düzenleyeceğiz, dip seslerimizi kısacağız, ee, sesimizi daha stabil bir hale getireceğiz. Bunları yapacağız bu videoda. Öncelikle bir uyarıda bulunayım. Ee, dip ses her mikrofonda olur. Yani mikrofonunuzun fiyatına göre değişmez. Yani isterseniz bin liralık mikrofon olsun, yine de bu e, dip ses illaki olacaktır. Fakat tabii ki mikrofon kalitesine göre dip ses daha çok düşecektir. O da bir gerçek tabii ki. E, fakat şöyle bir şey daha var. E, çok fazla düşük bütçeli mikrofonlarda bu da bir işe yaramayabilir. Özellikle webcam mikrofonu kullanıyorsanız büyük bir ihtimalle bu teknik çok da bir işe yaramayacaktır. Yani dip sesler tamamen kaybolmayacaktır diyelim ve isterseniz videomuza, konumuza başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken şey tarayıcımızı açmak olacak. Tarayıcımızı açtıktan sonra Audacity programını aratıp beraber burada indireceğiz. Audacity indir yazdık ve Gezginler sitesinde indirebiliriz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi indire tıkladık ve programımız iniyor. Evet, kurulumumuzu açtık. E, dilimizi Türkçe seçtik. Tamam dedik. İleri dedik. Tekrardan ileri dedik. Burada siz nereye kurmak istiyorsanız programı orayı seçebilirsiniz. Ben e, otomatik kurulacağı yeri e, seçeceğim. Direkt değiştirmeyeceğim. İleri dedim. Masaüstü simgesi oluşturulsun dedim. Evet, programımız kuruluyor. Ee, dediğim gibi bu mikrofonlarda gerçekten e, her mikrofonda olan bir şey bu tip ses. Hepimizin baş belası olan bir şey. E, fakat demek ki tamamen yok edilemiyor. Yani buradan bunu anlıyoruz açıkçası. Programımızı açtık. Şimdi yapacağımız şey sesimizi kaydedip bu sesimizi düzenlemek olacak. Sesimizi kaydetmek için görmüş olduğunuz kırmızı butona bir kez tıklayacağız ve daha sonra konuşmaya başlayacağız. Hemen bir ses kaydımızı alalım. Herkese merhabalar, Eğitim Tube'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Audacity programı üzerinden sesimizi düzenleyeceğiz. Dedim ve şu şekilde kapattım. Şurayı silebilirim. Evet, ses kaydımızı aldık. Şimdi yapacağımız şey dip sesi kısmak olacak. Fakat ondan önce bir şey söyleyeceğim. Bu söyleyeceğim şey şu. Ee, siz videonuzda ses kaydı alacağınız zaman şöyle bir şey yapacaksınız. Mesela videonuzda ses kaydınızı normal, yani videonuzun kaydını başlatacaksınız. Bu sürede tabii ki mikrofonunuz zaten kaydı alacaktır.
Bu süreden sonra tekrardan buradan da ses kaydını başlatıp hem oradan hem buradan ses kaydı alacaksınız. Daha sonra programınızda, yani montaj programınızda bu sesi açıp videodaki sesinizi kısarsanız tam tabii ki aynı yere denk getirmeniz gerekiyor programda. Oradaki montaj programına kalmış. İsterseniz bunu nasıl yapabileceğinizi de e, bu videodan sonraki bir videoda gösterebilirim. E, bu şekilde sesinizi e, ayarlamış olacaksınız diyelim ve isterseniz hemen sesimizin dip sesini kapatmaya başlayalım. Yapacağımız şey şu olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada ses dalgaları var. Ses dalgalarının bittiği yerde düz bir çizgi olacak. Bu çizginin olduğu yere mouse sol tıkımızda basarak şu şekilde seçeceğiz. Daha sonra etkiler diyeceğiz. Gürültü azaltmaya gireceğiz. Gürültü profilini getir diyeceğiz. Daha sonra iki kez tıklayıp ya da C T R L A yapıp tamamını seçeceğiz. Ve tekrar etkiler deyip gürültü azaltma deyip burada gürültü azalt seçeneğini seçerek tamam diyeceğiz. Ve burada gürültümüz şu anda azaldı. Şu anda sesimizde herhangi bir gürültü yok. Ee, şimdi burada şöyle bir durum var. Mikrofonunuzdan, e, mikrofonunuz, yani mikrofondan mikrofona daha doğrusu değişir. Ee, mesela benim mikrofonumda tek bir gürültü kaldırma yeterli oluyor. Fakat sizin mikrofonunuzda daha fazla gürültü varsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. İki kez tekrar tıkladık, etkiler dedik, gürültü azaltma yinele diyoruz. Ve bir daha gürültü azaltmış oluyor şu anda program. Fakat şimdi kullanmayacağım böyle bir şey çünkü şu anda ihtiyacımız yok. Ee, şu anda bu şekilde gayet güzel. Yapacağımız başka bir şey daha var. Tekrardan ilk kez tıkladım. Hepsini seçtim. Yine etkiler dedim. Burada görmüş olduğunuz gibi sıkıştırıcı var. Sıkıştırıcıya tıkladım. Ve burada bu ayarlar tamamen aynı kalsın. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok. Ayarlar otomatik olarak gayet güzel. Otomatik ayarları ellemeden bir kez tamam diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi sesimiz şu anda daha stabil bir hale geliyor. Yani bütün sesler eşit oranda ilerlemeye başlıyor. Sesleriniz adı üstünde sıkılaşıyor. Burada da e, hani sesinizin çok alçak çıktığı yerler normalleşmiş oluyor ve bu da sizin için çok daha iyi bir şey oluyor. E, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi şu anda sıkılaştı sesimiz. E, şimdi yapacağımız son bir şey daha var. Tekrardan hepsini seçiyoruz. Etkiler diyoruz ve bas ve tize geliyoruz. Bas ve tizde şöyle bir şey yapacağız normalde. Ee, bas, sesimizin basına ve tizine göre burada bas ve tizi ayarlayabiliyoruz. Bas çok fazlaysa bası düşürürüz. Tiz çok fazlaysa tizi, e, bas çok azsa veya tiz çok azsa da arttırırız. Bu şekilde bir sistem var. Fakat ben bu sistemle oynamayacağım çünkü şu an mikrofonun basının ve tizinin gayet yerinde olduğunu düşünüyorum. Sizin ses kaydınızda bas ve tiz yerinde değilse buradan bas ve tizi ayarlayabilirsiniz. Ben şu anda dediğim gibi oynamayacağım bu ayarlarla.
Sesimiz şu anda gayet e, uygun bir şekilde. Yani şu anda sesimiz tamam. Bunda bir sıkıntı yok. E, şimdi isterseniz size kaydetmeyi göstereyim. Şu şekilde kaydedeceğiz. Dosyaya tıklayacağız. Dışa aktar diyeceğiz. Sesi dışa aktar diyeceğiz. Burada W A V seçili olursa sizin için daha iyi olur. İsterseniz M P üçü de seçebilirsiniz. Fakat W A V dosyası olarak kaydederseniz e, daha kaliteli olacaktır ses. Ben böyle kaydedeceğim. Şu an adsız olarak kaydet diyorum. Tamam diyorum ve şu anda kaydettik. Şimdi yapacağım bir şey daha var benim. Şunu göstereceğim sizlere. Ses şu anda kaydoldu. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dışarıdan bir sesi burada nasıl düzenleyebiliriz? Bunu göstereceğim sizlere. Bunu da şöyle yapıyoruz. Az önce dışa aktar demiştik. Bu sefer içe aktar diyoruz. Ses diyoruz. Ve bu adsız kaydettiğimiz dosyaya iki kez tıklıyoruz. Tamam diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi o dosyada, ses dosyası da buraya geliyor. Şimdi isterseniz bir de bu sesi dinleyelim. Siz de e, görmüş olun nasıl bir değişim var seste. E, şöyle kapatalım burayı ve şuradan sesimizi dinleyelim. Herkese merhabalar, Eğitim Tube'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Audacity programı üzerinden sesimizi düzenleyeceğiz. Evet. Bu şekilde sesimiz daha e, gürültüsü daha az, daha stabil bir şekilde ilerliyor ve böylece izleyenlere sesimiz daha hoş geliyor, daha güzel geliyor. Siz çoğunlukla bunu videoda kullanacaksınızdır veya birine ses kaydı atarken bile keyfinize göre kullanabilirsiniz. Programın kullanımı zaten çok basit. Ee, burada yaptıklarım çok kolay şeyler. Hemen e, halledebilirsiniz bu şekilde seslerinizi daha güzel yapabilirsiniz. Dediğim gibi videoya başlarken burayı da başlatırsınız. Videodan da kaydı başlatırsınız. Daha sonra montaj programında bunları e, aynı hizaya koyarsınız. Dediğim gibi eğer e, bunun için bir isteğiniz olursa bunun e, montajda nasıl yapıldığını da sizlere gösterebilirim diyeyim. E, bu videoda umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.